Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aşı yapan sağlık çalışanı Ekrem İmamoğlu'na benzetilince İmamoğlu'ndan da yanıt gecikmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan aşı olurken çekilen fotoğraflarda aşıyı yapan sağlık çalışanını Ekrem İmamoğlu'na benzeten sosyal medya kullanıcıları çok sayıda esprili paylaşımda bulundu. Bir sosyal medya kullanıcısının paylaşımına ise İmamoğlu'ndan esprili yanıt gecikmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti MYK toplantısının ardından Ankara Şehir Hastanesi'nde koronavirüs aşısı yaptırmıştı. Erdoğan'ın aşı olduğu anların fotoğrafları ise sosyal medyada gündem oldu. Erdoğan aşı olurken çekilen fotoğraflarda aşı yapan sağlık görevlisinin Ekrem İmamoğlu'na benzeten sosyal medya kullanıcıları çok sayıda esprili paylaşımda bulundu. Ekrem İmamoğlu mu o? Bir sosyal medya kullanıcısının o Ekrem İmamoğlu mu sorusuna İmamoğlu Twitter üzerinden esprili yanıt verdi. Hayır, ben değilim. Ekrem İmamoğlu da bu espri furyasına katılarak paylaşımlardan birinin altına hayır ben değilim yazarak gülücük bıraktı.